Sorumuz aslında çok basit. Ay gezegenimize doğru düşmeye başlasa ne olurdu? Yani böyle bir kozmik çarpışmanın sonunda bizi ne beklerdi? Ama işte cevabı hiç de o kadar basit değil.
Mesela Ay'ın o muazzam kütle çekimi okyanuslarımızdaki gelgitleri yaratıyor ki bu da milyarlarca yıl önce yaşamın karaya çıkmasına yardım etmiş olabilir. Sadece bu da değil. Gezegenimizin eksenindeki o hafif yalpalamayı sabitliyor ve sayesinde iklimimiz stabil kalıyor. Yani kısacası Ay, dünyayı bizim için bu kadar yaşanılır kılan, sessiz sedasız çalışan ortağımız gibi bir şey.
Düşünsenize, her gece gökyüzünü aydınlatan o tanıdık yüz, her saniye daha da büyüyor, daha da yaklaşıyor. Kaçınılmaz bir sona doğru hızla ilerliyor. Herkesin aklına ilk gelen şey ne olurdu? Tabii ki devasa, gezegeni yok edecek bir çarpışma, değil mi?
Ay, gezegenimize çarpmak için yola çıksa bile hedefine asla varamazdı. Neden mi? Çünkü gezegenimizin kendi kütle çekimi Ay'a daha yüzeye ulaşma fırsatı bile vermeden onu paramparça ederdi. İşte burada kilit bir kavramla tanışıyoruz, Roche limiti. Bilimsel tanımı biraz karışık gelebilir ama aslında basit. Bu limit, bir gezegenin gelgit kuvvetlerinin yanındaki uydusunu bir arada tutan kendi kütle çekiminden daha güçlü hale geldiği o kritik nokta. Ay bu sınıra ulaştığı anda dünyanın çekim gücü resmen galip geliyor ve onu parçalara ayırıyor. Peki bu kritik mesafe ne kadar? Dünya-Ay sistemi için bu sınır gezegenimizin yüzeyinden sadece 18.470 kilometre uzakta. Yani uzay standartlarında inanılmaz yakın bir mesafe. Ay bu görünmez çizgiyi geçtiği anda kelimenin tam anlamıyla dağılırdı. Ayın kendisi artık var olmazdı, evet. Ama onun yerine dünyanın ekvatorunu çevreleyen devasa, inanılmaz bir enkaz halkası oluşurdu. Düşünsenize, İnsanlığın Ay'a bıraktığı o ilk ayak izleri, dikilen bayraklar, Ay'ın tüm o meşhur kraterleri, vadileri hepsi bu halkanın içinde toz ve kaya parçaları olarak dönerdi. Bu durum gezegenimizi bir gecede Satürn gibi halkalı bir gezegene çevirirdi. Baksanıza, müthiş bir görüntü olurdu. Ama aradaki fark çok acı olurdu. Bu halkalar kozmik birer süs değil, kaybettiğimiz yoldaşımızın trajik bir anıtı olurdu.
Ve bu yeni halkanın çapı ne kadar olurdu biliyor musunuz? Tam 37 bin kilometre. Gökyüzünde devasa kalıcı bir şerit. Gündüzleri güneşi yansıtan, geceleri parlayan, gerçekten de nefes kesici bir manzara. Ama işte, gökyüzündeki bu görsel şölenin yeryüzündeki yaşam için korkunç bir bedeli olurdu. Bu güzellik çok ama çok hızlı bir şekilde yerini tam bir cehenneme bırakırdı.
Her şeyden önce o halkayı oluşturan parçalar yavaş yavaş dünyaya düşmeye başlardı. Bu, durmak bilmeyen bir meteor yağmuru gibi olurdu. Sanki üzerimize sürekli binlerce asteroid yağıyor, şehirleri birer birer haritadan siliyor. Ama asıl en büyük felaket okyanuslardan gelirdi.
Ay o Roche limitine ulaştığı son anlarda dünya üzerindeki gelgit etkisi hayal bile edilemeyecek boyutlara varırdı. Kıyıları vuran dalgaların yüksekliği, hazır olun, 7600 metreyi bulabilirdi. Bu, Everest Dağı'na yakın bir yükseklikte devasa bir su duvarı demek.
Ve bu mega tsunamiler sadece bir kereye mahsus da değil. Günde tam 10 kez gezegenimizi döverdi. Artık kıyı diye bir şeyin kalmadığı, her yerin sular altında olduğu bir dünya düşünün. Hayatta kalmak neredeyse imkansız olurdu. Yani korkutucu senaryonun tam aksine gerçekte Ay bize doğru gelmiyor. Hatta tam tersi, her geçen an bizden çok ama çok yavaş bir şekilde uzaklaşıyor. Peki ne kadar hızlı uzaklaşıyor? Yılda sadece 4 santimetre kadar. Yani tırnaklarınızın uzamı hızından bile daha yavaş. O yüzden içiniz rahat olsun, yakın zamanda ne Satürn gibi halkalarımız olacak ne de dev tsunamiler göreceğiz. Sonuç olarak Ay bir tehdit olmaktan fersah fersah uzakta. O, gezegenimizi dengede tutan, iklimimizi düzenleyen ve yaşamı mümkün kılan kozmostaki en sadık ve en önemli ortağımız.
Bugün aslında tamamen varsayımsal bir tehdidin bile ne kadar tuhaf, ne kadar güzel ama bir o kadar da ölümcül sonuçlar doğurabileceğini gördük. Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor, değil mi? Acaba evrenin o sonsuz derinliklerinde bizim henüz tahmin bile edemediğimiz ne gibi gerçek kozmik tehlikeler ve sürprizler bizi bekliyor? Üzerine düşünmeye değer.